Arkadaşlar, önceki Roblox videomuzda biliyorsunuz gibi bir sürü partiye gitmiştik falan ama sonra şu arabamız delirince şoför de zaten çok korkmuştu. O videoda bir hata oluştu ve o video bitti. Bu da onun devamı. Yeni eve taşındım, o yüzden burada kutular falan var. Yeni taşındığım için. Şoförümüz de gitti arkadaşlar. Başka şehre taşındı. O yüzden yeni şoför de işe alacağız filan. Yeni şoför belki bir arkadaşım olur, bilmiyorum. Yalnız otobüs simülatör videolarımdan birinde Kuzey de vardı yanımda. Hatırlamışsınızdır Kuzey'i inşallah o videoyu izlediyseniz. Kuzey gelecek yanıma. Yani Kuzey'de Roblox video çekeceğiz. Brookhaven serisinin devamı gelecek. Bir de o partiye gittiğimiz için aklıma yeni bir şey geldi. Yeni bir parti yapacağız. Yani parti serisi. İşte anladınız. Böyle partilere gideceğiz. Onun da videosunu çekeceğiz. Bir seri olacak bu. Şimdi biz bir araba çıkartalım da. Öncelikle oyuna yeni, yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Bu okul otobüsü geldi oyuna. Bunu böyle açabiliyorsunuz, stop levhası. Bindim bakın. Bir de burada ışıklar yanıyor. Dörtleri açarsam sönüyor mu? Hayır, yavaşlıyor biraz. Şimdi bir de mezar arabası geldi. Ve tabutların koyulduğu bir araba. Araba çıkmıyor. Çık lan araba. Nereye çıkarttım lan? He, bakın burada tabut var. Yatabiliyorsunuz içine. Oyuna yeni gelen bir güncelleme. Aslında bakın şimdi oyuna gelmesi gereken en önemli arabayı göstereceğim. Şimdi bakın, sürpriz. Arkadaşlar, bu oyuna uzun zaman önce eklenmesi gereken şey çok uzun zaman sonra geldi arkadaşlar. Şimdi biz şunun hızını arttıralım. Fullleyelim bir hızını. Tamam. Şimdi daha hızlı gidecek araba. Evet. Arkadaşlar böyle tüm arabaları test edeceğim bugün. Brookhaven yeni gelen güncellemeler. Brookhaven serisinin devamı gelecek. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum aslında. Şimdi ben biraz dolaşayım. Tamam, bu arabadan burada inelim ve mezar arabasını ben <laughs> özel arabam olarak kullanmıştım önceki videomda. Aslında ben bunu mezar arabası olarak saymıyorum arkadaşlar. Şöyle önü mafya arabasına benziyor ama mafya arabası değil yani. Yani bence bu limuzinin eski modeli gibi bir şey yani bana göre, değil mi? Yani öyle bir şey. Mezar arabası da diyemeyiz buna. Çok güzel bir araba.
Hem zaten onlar böyle yeşil beyaz oluyor mezar arabaları. Bu simsiyah. Hiç yeşille beyaza benzeyen bir renk mi? Abi oyun neden kasıyor? Bak oyundan atarsa çıldırırım ha. Bir de okul otobüsünü biraz sürelim. Sürmedik okul otobüsünü. Ay dur ya, arkalara birileri oturabiliyor mu? Şuraya bir kişi oturuyor. Başka bir yere oturamıyor muyuz? Yok, arkaya bir kişi oturabiliyor. Başka bir içine oturabiliyoruz zaten. Başka bir yerine oturamıyor muyuz? Ha, buraya bir kişi oturabiliyor. Ve buraya bir kişi oturabiliyor. Daha da oturamıyoruz. Sanırım. Evet. Şimdi şunun hızını fullleyeceğiz. Hız max speed 55'miş zaten. Sür abi. Evet. Lan onun yokuşa çıktığımızı görmedim. Oh. Çarptık ya lan. Neyse, bu araba önemli değildi zaten. Şimdi biz başka düzgün bir araba çıkaralım. Şöyle bize yakışan bir araba. Hadi de ben bir karavan çıkarıp tatile gideceğim ya. Valla beni hariç tüm YouTuber'lar tatile çıktı ya. Bir ben sizin için video atıyorum. Yani ben hariç tüm YouTuber'lar tatile çıktı harbi ya. Gerçekten arkadaşlar. Ben hariç tüm YouTuber'lar tatilde ya. Şurada biraz uyuyacağım yalnız. Hadi bakalım. Yalnız bu aralar da Brawl Stars'a pek girmiyorum ha.
8 olabilir mi hocam?
Oğlum ne oluyor lan, ben neden Brawl Stars taktik videoları, TikTok videolarımı görüyorum?
Ama ne öğretmenler gördü hoca.
Ne oluyor lan? Bir TikTok videom daha mı? Lan bir tane daha mı? Kapı kapı.
Kapıyı aç kapıyı.
Oğlum rüya görüyorum sanırım ha.
Oğlum kapıyı aç lan.
Rahat olayım ha.
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Gerçekten rüya görüyorum sanırım. Rahat olsam iyi olacak.
Adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni dinlemen gerekiyor.
Tabii tabii konuşacağız.
Değil mi yani? Oh, rüyaymış hepsi ha. Oğlum market mi lan o? İyi de ben dağlık taşlık alana gelmiştim. Market nasıl var la burada? Çıkalım.
Lan! Dağlık alan. Oğlum dağlık alan ama şehrin aynısını mı yaptınız lan? Karavanımı da yolun ortasına koymuşsunuz. Yolu kesmiş lan. Oğlum aynı şehri bir daha niye yapsınlar? Evet, çok yakın bir yere, hemen dışına. Şehrin ikincisini neden yapsınlar? Sanırım benim karavanı şehre getirmişler ya. Ama abi sıkıntı yok. Binelim şuna. Sür abi sür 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 abi sür. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ben gerçekten de dünyanın en iyi şoförüyüm. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha tamam, sıkıntı yok. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Yani bu arabayı ineceğim, sıkıcı bu araba. Şöyle spor arabama bineyim ben. Şu araba şimdi. Gelsene lan. Araba, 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 arabam. Araban yok olmuş, tamam. Çıkmıyor lan. Araba çıksana, araba. Araba, araba, araba. Heh, geldi spor arabam, ben en iyi şoförüm. Dur hızı da fullleyelim. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Neden kendimi kaza yapmış gibi hissediyorum? Neyse ben önüme bakayım. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Bak şimdi nasıl da kaza yapmadan sürüyorum. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Kaza yapıyorum. Ben sanırım. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ben kaza yapmam asla. Ben dünyanın en iyi şoförüyüm. Ben kaza yap... O ne lan? O ne lan? Lan! Ben dünyanın en iyi şoförü değilim. Ben dünyanın en iyi şoförü değilim. Ben dünyanın en iyi şoförü değilim. Ne lan bu? Ne lan bu? Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne gerçekten ne? Ne oldu şimdi abi 2 dakikada ne oldu? Ne oldu? Araba yuvarlandı ya. Durun bir de. Oğlum arabaya bindi lan. Kuaför salonu mu lan o? Lan sıkıştım. Yardım edin lan. Durun bir de size tepeden göstereyim arabayı.
Ama biz bunu nasıl çıkartacağız lan? Araba daha düz durmuyor. Nasıl çıkartalım? Şimdi arkadaşlar neyse bu arabayı sonraki bölümde çıkarırız buradan. Ama önce artistlik hareketimi yapmam lazım. Bekleyin. Şimdi bekleyin, sakın gitmeyin. Sakın gitmeyin. Bum. Kafamı betona çarpmayaydım iyiydi lan. Takla atacağız diye kafamı betona çarptım lan. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Brookhaven serisinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.